Öç peşinde bir kişi, elinde nefret taşı. Vuru da vuru emme, yardı kendi başı.
Dışarıdaki şoföre sor bakalım. Görüntü ses durumları nasıl?
Oraya görüntü geliyor mu görüntü?
İyidir abi. Turgay abi biraz karanlık görünüyor ama.
Abi biraz karanlık görünüyormuşsun.
Salak! Ne bekliyordun? Aslımız neyse suretimiz de öyle görünecek tabii. Ya göründüğün gibi ol ya da göründüğün gibi... Neydi lan?
<laughs> Olduğun gibi görün abi.
Bizde riya yok. Ha. Bir de sizde test edelim bakalım. Madem film çekiyoruz, esas kız olmadan olmaz. Çıkıp bir de ben bakacağım. Buradan kıpraşma ha. Buradan daha bir fıstık görünüyorsunuz Ayşegül Hanım. Kötü bir şey mi söyledik? Resim gibi kadınsın. İnsanın iştahını kabartıyorsun. Toplanın. Ortada kimse kalmasın. Karakole geldiğinde kendisini bizzat ben karşılayacağım. Tamam mı?
Peki abi.
Dağılın.
Uzatma. Orayı biliyorum. Tamam bekle.
Evet.
Bu kız tuzak olabilir.
Üstünde böcek falan olmasın.
Olabilir. Deminden beri onu düşünüyorum.
Arayalım üstünü usta.
Kızın üstüne ha?
E ne yapalım usta, elimiz mecbur. Hem Sabri abi ararsa günaha da girmez. Onun kalbi temizdir. Zaten kız o biçim.
Neyse. Kız tuzağın bir parçası olsa da önemli değil. Turgay da arayıp aynı yere gelmemizi istedi.
Niye bu kadar bekledi? Bunun bir anlamı olmalı.
Adam psikopat. Eğlendiğini söylüyor. Kendine göre gecikmesinin nedeni Ayşegül'ü ayartmaya çalışmakmış.
Herhalde bu değildir.
Değil tabii. Ama ille de çok akılcı bir sebebi olması gerekmez. Herif manyak.
Planımız çok basit. Başka çaremiz yok. Yılmaz kızla beraber beni izleyeceksin. Hem kızı göz hapsinde tutacaksın hem de beni koruyacaksın.
Usta, önden biz gitsek de sen koruma yapsan. Attığını vuran sensin.
Adam beni istiyor. Niye anlamıyorsun Sabri abi? Sapık herif sudan bir sebeple Ayşegül'e vurabilir.
Hoşuma gitmiyor usta. Gitmiyor ama ne diyeyim.
Yapacak başka bir şey yok. Sen de Ayşegül'ü kurtarmaya odaklanacaksın. Yani öyle ille de onu kurtaracağım diye kendini ateşe atmayacaksın abi. Şartlar uygunsa.
Tamam usta.
Ben de Turgay'ın işini bitirmeye çalışacağım.
Tamam usta.
Hakkınızı helal edin.
Ne demek usta ya?
Hakkını helal ettin mi oğlum?
Ne demek ya? Helal ettim tabii, sen helal et.
Helal olsun.
Hı hı.
Tarif ettiğimiz gibi herkes alanın çevresindeki yerini alacak ve kuş bile uçurmayacak. Çemberi daraltmaya başlamak için benim megafonla o kuduz köpeğe yapacağım anonsu bekleyeceksiniz. Anonsla beraber hareket başlayacak.
Efendim motor hazır.
Bir dakika. Sakın kovboyculuk oynamaya kalkmayın. Seni görevlendirmemin sebebi bu işlerde uzman olman değil. Sadece en tehlikesiz yerinden operasyon olayını yaşamanı istiyorum. Bir de uyanıklığına ihtiyacım var. Eğer denizden kaçmaya kalkarsa durdurabilmenizden çok oyalamanız önemli. Ama izini kaybederseniz bağışlamam.
Peki efendim.
Hadi fırla.
Hadi.
Gidiyoruz.
Evet. Canlı yayın başlamak üzere. <laughs>
Manyak herif.
Bendeki dehaya ancak delilik eşlik edebilirdi Miroğlu. Adam öldürmenin bile insanı bir süre sonra rutinleştirebileceğine inanır mısın?
Seni bu sıkıntılı hayattan kurtarmanın yolunu biliyorum aşağılık herif.
Madem canın değişiklik istiyor karşıma çık.
<laughs> Ha, yapma ama. İşin hemen kolayına kaçıyorsun. Bak yiğidim. Sayenizde zorunlu istirahat yapmaktayken bol bol Amerikan filmi izledim. Notlar aldım. Action nedir? İşte onu bulmaya çalıştım, onu. <laughs> Senin için yaptığım bu törenden etkilenemediğini söyleyemezsin. He?
Korkaklığın adını değiştirsen bile korkunu gizleyebildiğini mi sanıyorsun?
He? He? Ne dedi o? Yüksekten atıyorsun karakule. Ben sadece biraz eğleniyorum. Hayatın her anından zevk almayı severim ben. Ölürken de zevk alacağım, öldürürken de. <laughs>
Benim senin kadar bol vaktim yok. Ayşegül'ü istiyorum. Kızı gönder.
Sinemada kimse sahiden ölmez ki Miroğlu. Baba mesleğini ne çabuk unuttun.
Buraya yalnız gelmedim Turgay Atacan. 3'e kadar sayacağım.
He, bir, iki...
Ayşegül'ü teslim etmezsen filmin gerçekten kanlı biter.
Reis! Usta!
Hastayım bu herife zayım. Ne bok yemeği bu herif burada zayım.
Tabancanı yerine koy Miroğlu. Ve bu kez bana sakın emir almaktan hoşlanmam cümlesini tekrarlama.
Ben burada kendi hesabım için varım.
Çocuk olma. Başından beri olayın takibindeyiz. Avukatını sağ görmek istiyorsan bana güvenmek zorundasın.
Koruduğunuz Ayşegül mü yoksa o adi çakal mı?
Kızı bize teslim et Turgay Atacan. Bu seferlik canın bağışlanacak. Ama Ayşegül Hanım'a zarar verecek olursan burayı tümden havaya uçuracak mühimmat yanımda. 10 saniye süren var. Saymaya başlıyorum. 1,
Şu bölümü al. Al şunu.
2,
Şu çantayı da al. Hemen tüy buradan. Hemen. Hadi, hadi, hadi.
3,
Sen ne yapacaksın abi?
Sen beni bırak.
4,
Al. Çöz şunu. Kızı dışarı çıkar.
Emin misin abi?
Seninle ne zaman bu konuları tartışmaya başladık Hakkı?
5,
Al hadi yürü. Yürü yürü.
6, 7.
Turgay itine kıyamıyorsunuz tabii. Sizin göreviniz onu korumak. O sizin ve sizin sisteminizin tetikçisi.
Yorum yapmayı bırak Miroğlu. Bak karşıdan kim geliyor.
Sen iyi misin?
Buradan gidersem iyi olacağım. Turgay kaçmaya hazırlanıyor.
Daha doğrusu kaçmasına izin veriliyor.
Çocuk olmayın. Deniz tarafı kuşatıldı. Hiçbir yere gidemez. Şimdi ne diyeceksin Miroğlu? Hala Turgay'ı istiyorsan onu boğazdaki balıkların midesinden ayıklaman gerekecek.